296 öğrenciyle çıkmıştık yola. Bilimin ışığında yaşadığı topluma duyarlı, farklılıklara saygı duyan, geleceğe yön veren gençler yetiştirmeyi düşlüyorduk. Kısa bir sürede bizle aynı hayali paylaşan yaklaşık 9000 öğrenciyle büyük bir aileye dönüştük. Donanımlı laboratuvarlar, teknolojik altyapı, güçlü akademik kadro, ülkenin ihtiyaç duyduğu bölümlerle Türkiye'nin en hızlı büyüyen üniversitelerinden biri olduk. Hayallerimiz hedefe, hedeflerimiz gerçeğe dönüştü. Genç bir üniversite olmamıza rağmen üstün başarılar elde ettik. Başarılarımıza baktığımızda hep şunu gördük. Gençlere inandığınızda, destek verdiğinizde kendi yolunu da, toplumun yolunu da aydınlatacak güce sahip. Biz bu gücü açığa çıkarmak için güçlenerek çalışmaya devam ediyoruz. Sosyal bilimlerden fen bilimlerine, sanattan yönetim bilimlerine kapsamlı eğitim programlarıyla gençlere deneyimleyerek öğrenebilecekleri, uluslararası dünyanın kapısını aralayan bir üniversite ortamı sunuyoruz. Genç ve dinamik bir üniversitede içindeki girişimcilik ve liderlik özelliğini hayata geçirmek isteyen, daha okurken kariyerini inşa etmeyi hedefleyen tüm gençleri İstanbul Esenyurt Üniversitesi'ne bekliyoruz.